Tony bizim dünyamızda bilinen en büyük süper güce ve en önemli yeteneğe sahip. Para ve zeka. Ama bu onun hemen bu iki kombinasyonla kahraman olabileceği anlamına gelmiyor. Ünlü playboy ve eski silah sanayi patronu dahi Tony Stark, Marvel sinema evrenindeki en pahalı karakter olsa da onun hakkında bilmediklerimizin çok daha fazlası var. bir. Yetenekleri. Zırhı dışında normal bir adam olsa da ileri dövüş eğitimini bizzat Kaptan Amerika'dan almıştır. Boyu bir seksen beş boyunda, yüz iki kilo ağırlığında ve zırhını giydiğinde de ağırlığı yüz doksan iki kiloya çıkan Tony, zırhı olmadan da fena değildir yani. Zırh titanyum ve nitinol alaşımından oluşurken karbon kompozit ve single kristal titanyum parçaları işlenmiş ve yüz elli ton ağırlığı taşıyabilir durumda. Ama Igor yani Mark otuz sekiz bir milyon tona kadar yük taşıyabilir. Extremis zırhı ise nanoteknolojisiyle dünyadaki en güçlü silahtır. Göğsündeki reaktör, Soğuk Savaş döneminde Sovyet Birliği'nin bir füzyon projesi olan tokamak reaktörü gibi sınırsız enerji üretebilir. Aslında zırhın kask, omuzlar, sırt ve bacaklar gibi bölgelerinde çeşitli silahlar yerleştirmekle yetinmemiş, zamanla güç kalkanı oluşturma, telepatlar tarafından korunma gibi üstün yetenekler de geliştirmiş. Elektromanyetik alan yayarak etraftaki teknolojiyi etkisiz hale getirebilir, kinetikten solara tüm enerji formlarını kontrol edebilir, hatta ürettiği antimadde yükleyicileriyle Everest Dağı'nı bile patlatabilir. Tabii zırhtaki müzik sistemini ve kendi idrarını içilebilir temiz suya dönüştürdüğünü de unutmayalım. Sonuç olarak en büyük yeteneğinin yüksek zekası olduğunda hemfikiriz ama önemli olan bu zekanın nasıl kullanıldığı. Kendisi dünyanın en hızlı öğrenen insanlarından. Bir iki günde uzay fiziği, genetik mühendislik ve biyokimya alanlarında uzmanlarla tartışacak yeterli bilgiye sahip olacak kadar da çalışkan. Fakat aklını sahibi olduğu şirketiyle savaşları güçlendirecek ağır ve teknolojik silahlar geliştirmesine yoğunlaşarak kullandığı geçmişinde zengin, şımarık ve sorumsuz bir playboy olmanın bedelini de ağır ödediğini biliyoruz. iki. Gerçek kimliği. Long Island, New York doğumlu Tony, yani aslında Anthony Edward Stark, Howard Stark'la Maria Stark'ın oğlu. Maria hamileyken bebeğinin ölü doğma ihtimalini öğrenince Howard'ın daha önce yardım ettiği dört yüz elli bir adlı dünya dışı bir robot, bebeği genetik olarak Kree teknolojisiyle modifiye etmiş ve ileride daha büyük amaçlara ulaşabilecek birini yaratmaya karar vermiş. Fakat bebeği istediği zaman öldürecek bir sistemi de ekleyince Howard bunu fark etmiş ve işler sarpa sarmış tabii. Bebek sakat doğunca da onu herkesten gizleme kararı almışlar. Yeniden çocuk yapamayacakları için de Tony adlı bir çocuğu evlatlık edinmişler. Evet, bu doğru. Kendisi aslında evlatlık ve ileri derecede üstün zekalı olsa da makinelere bağlı yaşamak zorunda olan Arno Stark adlı bir üvey kardeşi var. Bu bir nevi babasının suçu olsa da sinemada babasının ikinci Dünya Savaşı'nda süper asker projesini gerçekleştiren Kaptan Amerika'nın Vibranium kalkanını hayata geçiren ve S H I E L D'ın kurulmasında önemli rol oynayan biri olduğunu unutmayalım. Böyle bir babanın şımarık oğlu olarak anılsa da Tony aslında zaten üvey olan annesini ve babasını yirmi bir yaşındayken kaybetmenin eksikliğiyle bu zenginliğin içinde kaybolmuş biri. Yine de eğitim hayatında elektrik ve mekanik mühendislikte ve fizik alanında doktora alacak kadar hırslı ve uşağı Jarvis her zaman onun yanında. Biraz tanıdık geliyor tabii ama neyse ki sinema evreni Jarvis'i Alfred'e olan benzerlikten ayırarak Tony'nin en büyük icadı olan Demir Adam protokolünü asist edecek yegane dostu haline getirdi. Tabii artık tek kopyası bende, öyle değil mi Jarvis?
Çok haklısınız efendim.
üç. İlk çıkış ve sinema. Iron Man ilk defa bin dokuz yüz altmış üç yılının Mart ayında Tales of Suspense adlı derginin otuz dokuzuncu sayısında okuyucunun karşısına çıktı ve fikir Stan Lee'den çıkmış olsa da yaygın bilinenin aksine karakterin ilk hikayesini o yazmadı. Sadece dönemin çılgın dahi, milyoner ve silah yatırımcısı olan Howard Hughes'dan fazlasıyla esinlenmişti. Stan Lee meşgul olduğu için hikayeleri Lieber yazarken çizerler Don Heck ve Jack Kirby karakterin görünümünü oluşturdular. İlk başlarda çok basit dökme demir zırhı ve anteniyle pek dikkat çekmeyen ikinci sınıf bir kahraman olsa da bir Avenger olması ve zırhına gelen güncellemelerle sinema evreninde ilgi çekebilecek bir karakter haline geldi. Hatta doksan dokuz yılında Quentin Tarantino bir senaryo yazmaya kalkmış, iki bin bir yılında da Joss Whedon aynı fikri benimsemişti ama o film ertelendi. Hatta Tony Stark rolünü neredeyse kapan ilk aktör de Tom Cruise'du. Bu her ne sebepten olmadıysa o zamanlar Ally McBeal severler dışında yıldızının tam olarak fark edilmediği Robert Downey Junior rolü kaptı ve Marvel sinema evreni ikinci sınıf süper bir kahramandan bilinen en büyük kahramanlarından birini çıkardı. Şimdiye kadar üç Demir Adam filminde ve iki Avengers filminde kendisini görsek de Captain America İç Savaş ve Avengers'ın iki part olacak üçüncü filminde de kendisini izleyeceğiz. İç Savaş'ta neler olabileceğini daha önce konuşmuştuk biliyorsunuz ama Robert Downey Junior'ın Spider-Man'i yeniden çekilecek filmlerinde kendisine bir nevi abilik yapacağı konuşuluyor. Doğru olmasa da kendisinin artık eskisi kadar sorumsuz biri olmadığını biliyoruz tabii. dört. Origin ve sonrası. Tony Stark'ın hayatındaki değişim Afganistan'da yeni silahlarını alan testi yapılırken bir bubi tuzağının patlaması ve ardından kaçırılmasıyla başlamış ve burada yeni bir silah yapması için tutsak edilmesiyle devam etmişti. Patlamadan dolayı göğsüne saplanan şarapnel parçaları yavaşça kalbine ilerliyordu ama onun gibi bir mahkum olan Yinsen'le birlikte gizlice Tony'nin kalbinden şarapnel parçalarını uzak tutan silahlı bir zırh inşa ettiler. Aslında Afganistan'da geçen bu hikaye ilk başta Vietnam Savaşı'ydı ama hikaye zamanla biraz değişti tabii. Kaçtıktan sonra kalbinin atmasını sağlayan zırhı çıkaramayan ama şarjı bitmiş olan Tony, James Rhodes adlı bir pilotla karşılaşmış ve birbirlerine yardım etmişlerdi. Savaşın içinde bulunmak onun daha önce düşünmemiş olduğu canları anlamasını sağladı ve zırhını geliştirip silah üretmeyi de zamanla durdurdu ama göğsündeki parçayla yaşamaya mahkum oldu.
Aslında Tony kendini artık bir makineye mahkum olmaktan çok onun tarafından özgürleşmiş biri olarak gören biri ve o dönem bu heyecandan dolayı zırhın normal vatandaş için de satışa sunacağını bile duyurmuştu. Tony sorumluluk almayı tam olarak öğrenmemiş ve zamanında pek ses getirememiş bir karakter olsa da çizgi romanda Avengers girişimini kuran adamın Iron Man olarak seçilmesi sitenin sarı demir dökümüne rağmen bu karakterde önemli bir şey gördüğünü gösteriyordu ve zaman bunu kanıtladı.
I am Iron Man.
beş. Zaafları olan bir kahraman, bir alkolik. Tony Stark hiç şüphesiz süper güçleri olmayan bir süper kahraman ama burada bahsettiğim güçlerinden çok kendisinin insani yönlerinin çok baskın olması. Egosuna yenik düşen, kadınlara, alkole ve gösterişe karşı zaafı olan biri. Her karakter geçirdiği değişimden sonra geri dönülemez bir yola girmiş ve her geçen gün daha da evcilleşmiş ki buna Wolverine de dahil. Peter Parker bir zamanlar şımarıkça yaptığı hataları yinelemez. Kaptan Amerika eski günlerine geri dönemez. Bruce Banner geçirdiği o kazayı geri çeviremez. Çünkü tüm bu karakterler artık birer yarı insan, yarı evrilmiş durumdalar ama Tony Stark teoride yarı makine gibi görünse de kendisi her şeyden önce tamamen basit bir insan. Şehvet ve lüks her zaman onun aklını karıştırmış, tüm dertleri de onu psikolojik baskılara itmiş ve onun en büyük sorunu bir alkolik olması. Evet, yıllardır birçok kez bu sorunun altından kalksa da daha önce şirketinin tamamen elinden gitmesine ve biri hariç tüm demir adam zırhlarını kaybetmesine kadar büyük zararlara da uğradı. Hatta sırf bu yüzden bir dönem Rhodey onun yerine zırhı devralıp Iron Man oldu. Duyguları ve dünyevi şeyler tarafından kolayca yönetilmesi ve her zaman lider konumunda olmak istemesi onun üstün zekasını ve muazzam dehasını, hatta savaş yeteneğini bile gölgeleyebilir durumda. Tony iç savaşın ardından S H I E L D'ın direktörü olmuştu. Hulk'ı acımasızca uzaya gönderecek teknolojiyi sağlamıştı. Thor'un saç örneğinden onun izni olmadan alınan bir örnekle bir kopyasının yaratılmasına yardımcı olmuştu. Ve ikinci Avengers filmindeki gibi kararları bir başına alıp sonuçlarına katlanmıştı. Robert Downey Junior Tony Stark'la arasında yakınlık duyduğunu söylese de Iron Man'in sinema evreninde zamanla daha çok sorumluluk sahibi, duygusal açıdan gelişen biri olmasını talep etmiş. Çünkü Tony'nin bazen tam bir pislik olduğunu düşünmüştü. Zaman zaman öyle de olsa ve sık sık alkol sorunu tekrar ortaya çıksa da aslında bir zırhın ardında karma karışık ve yalnız bir adam. Ki filmde Captain America o zırhı çıkarırsak nesin ki sen diye sorduğunda da verecek onlarca cevabı vardı. Diğerleri gibi tek bir cevap değil. Etrafı makinalarla sarılı, karma karışık bir dahi de olsa o bazen sadece basit bir insan.
Yeah. Wait, you're guilt tripping me, aren't you?
Şimdi ekstra bölümüne geçiyoruz. Farklı bir evrende de Iron Man'in Iron Woman olduğunu ve Captain America ile birbirlerine aşık olduklarını biliyor muydunuz? Bizim burada ise pek sevdiği Pepper için Rescue adlı bir kostüm üretmişti. Spider-Man için de Iron Spider kostümü ürettiğini biliyorsunuz tabi. Captain America dışında Black Widow, Black Panther ve Shang-Chi tarafından da dövüş eğitimi almış. Kondisyonunu her zaman güçlü tuttuğu kesin ve asla vazgeçmeyen ileri görüşlü bir adam oluşu, asıl kahramanın zırh mı yoksa Tony mi olduğu sorusunu beraberinde getiriyor. Bu arada gerçek kimliği bir köpeği ezilmekten kurtardığı zaman ortaya çıkmış ve daha sonra bunun üstü örtülse de süper insan kayıt yasasını desteklediğini göstermek için kimliğini yeniden açıklamıştı. Bunun dışında Tony'nin en sevdiği spor futbol. Ve bu Amerikan futbolu değil, bildiğimiz futbol. Ayrıca Tony'nin kan grubu A pozitif, Koç burcu ve inanılmaz ama kendisi sonsuzluk eldivenini kullanmış olan ilk insan. D C ve Green Lantern'la birleşince Iron Lantern olduğu bir versiyon olduğunu da atlamayalım ama en kötüsü Tony Stark'ın Superior Iron Man olarak bir kötü adam konumunda olması. Axis olayından sonra kahramanlar düşmana, düşmanlar kahramana dönüşmüştü ve çoğu bir bir oldukları haline döndü. Fakat Tony Stark kötülük yaparken oldukça eğleniyor gibi görünüyor. Extremis'in bir uygulama olarak herkesin telefonuna bir ay boyunca bedavaya yerleştirdikten sonra insanları istedikleri her şeyi yapabildikleri bu uygulamaya mecbur bırakmış ve hemen ardından her gün doksan dokuz dolar ücret kesmeye başlamıştı. Tam da dahi bir iş adamına yakışır bir acımasızlık. Tony daha önce de kendi kararları yüzünden okuyucu tarafından çok eleştirilmişti ki bu da iç savaştan sonrası oluyor tabii. Daha sonra Norman Osborn yani ilk Green Goblin S H I E L D'ın başına geçmişti ve Tony zihnine girmelerini engellemek için kendi beynine reset atmıştı. Daha önce yedeklediği tüm şeyleri ona yeniden yüklediler ama iç savaş gibi önemli olaylar bu kayıtlarda eksik çıktı. E, dolayısıyla zamanla dostlarıyla arasını yavaş yavaş düzeltti. Peki kendisinin Guardians of the Galaxy takımının bir parçası olduğunu biliyor muydunuz? Çok uzun sürmese de çizgi roman satışında ekibe destek olması için bir dönem onlarlaydı ve uyumu başarılı olduğu için aynı şeyi sinema evreninde de görmeyi bekliyoruz. Belki Tony bir dönemki panik atağının üzerine gitmek için bir an önce uzaya adım atmayı düşünebilir ya da Infinity War sırasında bir araya gelebilirler. Ayrıca şu ünlü ve çok gizli elli birinci bölgenin Tony Stark tarafından satın alınmış olduğunu da buraya ekleyelim. Ve hadi artık internette dolaşan tartışmalı bir hikayeyle videoyu bitirelim. Robert Downey Junior on altı yaşındayken okuldan uzaklaştırılmış çünkü çizgi roman okuyan bir çocuğa nerd diye kendince hakaret edip çizgi romanını elinden almış ve parçalara ayırmış. Ve o yırttığı çizgi roman Iron Man'den başkası değilmiş. Ama şimdi o çocuk gibi onlarcasının kahramanı ve kendisi de aynı Tony Stark gibi değişmiş biri.
Bana bu hikaye pek inandırıcı gelmedi aslında çünkü kendisi küçükken Ironman hayranı olduğunu söylemişti. Geçenlerde okulda dayak yediğini duyduğu bir çocuğu şöyle komik bir fotoğrafla İç Savaş filminin galasına özel olarak davet ettiğini biliyorum. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. elli altı yıllık bir karakter olduğu için her şeyden bahsedemem tabii ama siz de bildiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazlası için abone olmayı ve bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Jarvis, izlenmeleri fark edilmeyecek şekilde yavaşça ikiye katla, videoyu ana sayfada yayınlamayı unutma.
Anlaşıldı Ezgi Hanım. Yönlendirme menüsüne geçiliyor.
Ben çıktım.
İyi günler dilerim.